Harika. Teşekkür ediyoruz Yasin Hocam. Evet arkadaşlar, bin beş yüz watt yaptığımız Roxform'un Ural sıfır bir modeli. Çok hızlı arkadaşlar. Gayet de iyi yakışıyor. Evet arkadaşlar, bin beş yüz wattlık motor kiti arkaya bağlandı. Gayet iyi. Araç geliyor, bir istersen geri al. Yasin ustamız bunu yapan arkadaş. Evet, önde de bir kornayı da çalalım. Aydınlatmayı da yakalım lütfen. Gayet başarılı arkadaşlar.
Yani
Evet, bataryası arkadaşlar kırk sekiz volt yirmi amperlik bir batarya var. Gayet başarılı bir menzil bizi bekliyor. En az arkadaşlar altmış kilometre bir menzil sağlayacaktır. Burada ek bataryası da kendi mevcutunda orijinal bataryası var. Evet Yasin Ustam, neler yaptık bu bisiklete? Biraz da senden duyalım.
bin beş yüz watt arka motor kiti yaptık abi.
Evet.
Alüminyum jant. kırk beş amperlik bataryamızı taktık.
Selesini takmışız bu arada.
Evet.
Biraz aksesuarlarından da bahsedelim.
Mert tekli far korna ilave ettik.
Evet abi, en güzel taraflarından bir tanesi de bu.
Ayrıyeten kendi isterse özel aksesuarlarını takabilir. Takabilmesi için gidon uzatıcı taktık. Shimano M T iki yüz hidrolik frenleri taktık.
Onu da göstereyim hemen.
Şu şekilde.
Arkadaşlar bu, ar- bu arada modifiye yapıyorsak hidrolik fren şart.
Gayet rahat kullanışlı.
Ee, bunu söyleyeyim. Müşterilerin bazıları istemiyor ama biz istemediği durumda maalesef modifiye yapmıyoruz. Hidrolik frenle durdurabiliriz.
Geniş şeyli, amortisörlü
Öyle en güzel sele diyebilirim arkadaşlar. Bir bisiklet alacaksınız, bu seleyi kullanıyorsanız uzun bir menzil çok rahat, konforlu bir sürüş yapabilirsiniz.
gayet rahat kullanışlı. Yani ne bileyim yapabilirim.
Çok dinamik değil mi?
Evet, çok güzel yani, çok hoşuma giden motorlardan biri. Biraz meşakkatli yapımı ama en azından konforlu.
Evet, ya mecburen beyne şöyle arkaya koyuyoruz arkadaşlar, bilginiz olsun.
Daha iyisi olsun, daha iyi.
Evet, güzel bir bisiklet olmuş. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun diyelim. Peki, teşekkürler Yasin Hocam, eline koluna sağlık. Harika. Teşekkür ediyoruz Yasin Hocam. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, güçlü bir motor sizleri bekliyor. Sizleri de A F M e-bike'a bekliyoruz. Şimdilik görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.